Efendim bugün Nizip Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda bulunan hem müdürümüze hem de görevli arkadaşlara plaket takdim ettiniz. Nizip Muhtarlar Derneği olarak neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Ee, Metin Bey, Nizip Muhtarlar Dernek Başkanı ve İstasyon Mahallesi Muhtarı Recep Şeker. Burada e, Sayın Müdürümüze ve on yedi personeline plaket takdim ettik. Burada e, sekiz tane personelimiz on yılını doldurduğu için, öteki arkadaşlarımız da görevinde başarılı oldukları için, sahada gördüğümüz için, candan baştan çalıştıkları için plaket uygun gördük. Allah yollarını açık etsin, kolaylık versin diliyorum efendim.
Peki efendim siz neler söyleyeceksiniz?
Muhtarımıza e, bu nazik e, plaketlerden dolayı teşekkür ederiz. Biz de bütün muhtarlarımıza elimizden geldiği kadar e, ihtiyaç sahibi ailelerimize ulaşma konusunda birlik ve beraberlikle çalıştığımız için biz de onlara çok teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim, başarılar diliyoruz.